Gençlik Rüzgarı'nda konuğumuz Profesör Doktor Mehmet Mahir Atasoy. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün ne konuşalım?
Teşekkür. Bugün sanki gıda takviyelerini nasıl kullanmalıyız? Gıda takviyelerinin bize faydası nedir? Kimler neyi kullanmalı?
Doğru gıda takviyesi seçimi çok önemli. Çünkü çok çeşit var piyasada bir sürü şeyle ilgili.
Evet. Nelere dikkat etmemiz lazım? Onlardan bahsedelim isterseniz.
O zaman konuşalım bakalım. Gıda takviyesini nasıl kullanmalıyız?
Şimdi belli gıda takviyeleri hemen hemen herkesin hayatında olması lazım. Bu %100 değil ama yani bazı insanlar istisnalar, binde bir istisnalar olabilir ama hemen hemen herkesin hayatında olması gereken birkaç gıda takviyesi var. Hemen başta meraklandırmadan söyleyelim. Benim için omega 3, magnezyum ve D vitamini. Özellikle bu üçünü hayatımızda hemen hemen hepimizin bulunması gereken takviyeler. Omega 3 bizim için özellikle hücrelerimizin hepsinde omega 3, omega 6 dengesinin sağlamamız gerekiyor. Bugün çok fazla omega 6 ile boğulmuş durumdayız. Hayvanlarımızın beslendiği yemler omega 6'dan çok zengin. Mısırla, pancar küspesiyle, diğer şeylerle besleniyorlar. Hep omega 6'dan zengin. Balıklar bile bugün omega 3 takviyesi almazlarsa sağlıklı bir şekilde çiftliklerde büyüyemiyorlar. Onlara bile bu omega 3 takviyesi yapılabiliyor.
Biz de onlardan faydalanıyorduk bu teknik.
Düşünün. Ama balıklar bile şu anda yem olarak omega 6'dan zengin besleniyor ve sağlıksızlaşabiliyorlar.
<laughs>
Onun dışında magnezyum ciddi anlamda topraklardan kaybolmuş bir mineral. %60-70 civarında, bazı yayınlarda %80 civarında topraklardan kaybolmuş. Dolayısıyla da sebzelerden yoğun bir şekilde almamız gereken magnezyumu alamıyoruz. İstersek organik beslenmeye çalışalım. Magnezyum pahalı bir mineral olduğu için öyle çiftçinin serpmesi merpmesi söz konusu değil. Biz biliyorsunuz küçücük haplara ne kadar para veriyoruz. Magnezyum inanılmaz derecede önemli bir mineral. Vücutta 300'den fazla reaksiyon içerisinde bulunuyor. Vücudun kadın hormonları kısmında çok çok önemli. Erkek hormonlarında mesela çinkoyu çok önemseriz. Ama kadın hormonlarında özellikle magnezyum. Bu çok çok daha önemli. Magnezyum erkekler için de çok önemli ama kadın hormonlarında çok çok önemli. Onun dışında magnezyumun enerji metabolizmamızla çok ilişkisi var. Kendisini kronik yorgun hisseden, kaslarında ağrı hisseden, migren ağrıları, evet migren ağrıları, baş ağrıları yaşayan insanlar, kalbinde çarpıntı olan insanlar.
Evet, çok faydalı oldu.
Bunlar bir magnezyum denesinler. İyi bir magnezyum. Hangi magnezyum?
Bunun içinde de çeşitleri var ama.
Doğru. Hangi magnezyum olduğunu konuşalım. D vitaminini şöyle bir özetleyeyim, sonra magnezyuma geçeceğim. D vitamini de üçüncü olarak hani omega 3, magnezyum ve D vitamini.
D vitamini.
D vitaminini özellikle 40 yaşından sonraki her insanın D3K2 kombinasyonu şeklinde almasını önemsiyoruz. Çünkü D vitamini sizin kanınızda ciddi miktarda bir kalsiyum emilimini sağlıyor. O kalsiyumun ciddi bir şekilde kaslara, kemik bir yerlere çökmemesi, damarlara çökmemesi, gidip kemiğin içine çökmesi için o K2 vitamini çok değerli. Vücudumuzda normalde bağırsaklarımızda her şey yolunda olsa, bakterilerimiz gayet sağlıklı olsa iyi bir K2 vitamini zaten hayatımızda, ailemizde olur. Ama genellikle bu çok sağlıklı bir bağırsak yapısına sahip olamayabiliyoruz. O yüzden de K2'yi garantilemek gerekiyor. D3K2'yi birlikte aldığımızda o emiliminin artmış olan kombinasyonlar vardı.
Zaten öyle kombinasyonlar da var.
Türkiye'de de genellikle biz bu fonksiyoneltıp eğitimleriyle bunlar artık gitgide arttı. Hemen hemen Yani öncesinde hiç olmuyor. 4 yıl 5 yıl öncesinde hiçbir D3K2 görmezdiniz. 6 yıl belki önce hiç yoktu.
Söyle söyle yaptık yani hocam bunları da vallahi.
Artık mecburen oldu. Tabii hem danışmanlık verdik hem anlattık hem firmalar geldi, derslere katıldı.
Ne güzel uygulanmış ama.
Uygulandı tabii, dünyada da çok örnekleri var tabii.
Rahatlık yani, oradan onu al, oradan onu al, karışıyor insanın kafası.
Tabii, tabii. Onun dışında dördüncü şeyde çok dediğiniz noktaya temas edeceğim ben de. Bir tane multivitamin veriyoruz genellikle dördüncü sırada. Çünkü insanların B12'leri düşüyor, folik asitleri düşüyor, çinkoları düşüyor, manganları düşüyor, B6'ları, B2'leri, başka şeyleri. Her birini tek tek almak çok mümkün değil. Peki bu multivitaminin genellikle bir kapsül içerisinde genellikle bir tane de sabah kahvaltısından sonra almak üzere planlıyoruz. Aktif B12'lerin olması için de özellikle birden fazla formda B12'nin yani hidroksikobalamin, adenozilkobalamin ve metilkobalamin dediğimiz 3 tane aktif B12'nin birlikte bulunduğu formlar, folatın aktif bulunması, B6'nın aktif olması gibi şeylere dikkat etmek lazım. Mesela bir gıda takviyesi üzerinde siyanokobalamin varsa ben bunu tercih etmem. Siyanokobalamin pasif formda bir B12'dir. Siyanür vardır içerisinde bildiğiniz. Dolayısıyla da bu bizim için tercih edilecek bir şey değil. Eczanede genelde ne yazık ki SGK'nın ödediği limitler içerisinde olan vitaminlerin içerisine baktığınız zaman o B12'nin siyanokobalamin olduğunu görebilirsiniz. Bazı enjectable olan yani kas içine iğne şeklinde yapılanlarda da aynı şeyi göreceksiniz. Siyanürlü bir ürünü kesinlikle aktif bir B12 olmadığı için önermiyoruz. Veya gebelik açısından folik asit alması gereken hastalarımız oluyor biliyorsun. Onu aktif folat olarak almak çok değerli. Folat, metil tetrahidrofolat şeklinde ise çok daha iyi bir etki oluşturabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Peki bu multivitamini sabah aldık. Bir sürü şey var. Bununla beraber ben mesela magnezyumun alınmasını çok istemiyorum. Niye? Çünkü magnezyum gramaj olarak çok yüksek. Öbürlerinin de emilimiyle yarışabilir. Bir çinkoyla, bir işte selenyumla burada yarıştığı zaman selenyum mikrogram düzeyinde. Örneğin iyi bir multivitaminde 50 mikrogram olur selenyum maksimum. 50 mikrogram nerede? 500-600 miligram nerede? O üzerlerinde 1000'e yakın bir fark var. Dolayısıyla da magnezyumu ayrı almak lazım. Multivitamini ayrı almak lazım.
Peki sabah mı akşam mı?
Şimdi onu şöyle konuşalım. Bir kere D vitaminini her zaman sabah alacağız. Çünkü vücudumuz D vitaminini normalde gündüz sentezler, güneşle. Hep fizyolojiyi taklit edeceğiz.
Hı hı.
Onun dışında omega 3'ü akşam da alabiliriz yemekten sonra, çünkü yağlı öğünle alımımız daha emilimini arttırır.
Evet.
Magnezyumun gece alınan formları var, gündüz alınan formları var. Siz dediniz ya bir sürü formu var diye.
Evet.
Aklımızda şu kalması lazım. Bir gece magnezyumunun içinde sadece bisglisinat olur. Yani magnezyum bisglisinatsa bu gece formudur. Çünkü içindeki glisin vücutta GABA'ya dönüşür, sakinleştirir, zihne geçer, uyku kalitenizi arttırır ve magnezyumun da en iyi emilebilen en iyi formlarından biridir magnezyum bisglisinat.
Ama gündüz formlarında sitrat, taurat, malat, treonat gibi bir sürü formu olabilir. Bu sitrat, malat, taurat formlarını kimler tercih etsin? Daha çok böyle kas hücrelerini çalıştıracak, kas ağrıları olan ya da krampları olan ya da işte kabızlığı olan insanlar gündüzü de tercih etmesi lazım. Geceye ilaveten gece kesin alınsın, gündüz de buna ilave olsun. Ben genellikle mesela danışmanlık yaptığım yerlerde bir gece magnezyumu tasarlıyorum. Bir klasik sitratlı gündüz magnezyumu tasarlattırırım. Bir de sporculara özel içerisinde farklı farklı işte adenozil kobalaminin bulunduğu, bir takım potasyumun biraz bulunduğu, bazı minerallerin de eklendiği taurat ve malat formlarının ağırlıkta olduğu bir magnezyum tasarlattırırım. O çünkü sporcu magnezyumudur. Kas gelişimini, kaslardaki ağrılara, migren ağrılarına çok iyi gelir. Bunlara birlikte dikkat etmek lazım. Kalp damar sağlığı açısından da destekleyecek magnezyum genellikle bu sporculara verdiğimiz magnezyumdur. Yani hayatınızda temelde magnezyum olması, omega 3'ün olması, D vitamininizin de 60'larda falan bu düzeylerde tutmanız inanılmaz iyi. Alerjileriniz var. Bir şekilde işte döküntüler yaşıyorsunuz. Toksik etkilere karşı çok maruz kaldığınızı düşünüyorsunuz. <laughs> Çok kolay grip oluyorsunuz. Yorgunluk çok hissediyorsunuz. D vitamininizi bir 60-70 yapın. Öncelikle bunu yapın. Bir multivitamin, kaliteli bir multivitamin, bahsettiğim gibi aktif B12'leri, aktif B6'ları, B2'leri olan iyi bir multivitamin kullanın. Ardından da sizin özellikle magnezyum olarak ihtiyacınızı alın. Bir bakın bakalım beslenmenize dikkat edince, hafif hareketinizi artırınca ne oluyorsunuz? Yani bunlar önemsenmiyor. Nasıl olsa hayattayım, nasıl olsa yatağa düşmüş durumda değilim. Hep böyle bir grip hali, hep böyle bir yorgun, hep böyle bir halsiz.
Çok var hocam. Bir de mesela aynı odada diyelim 5 kişiyiz. İkisi feci grip oluyor, yere yapışıyor. Üçüne hiçbir şey olmuyor. Ben mesela bir dönem gıda takviyelerimi çok güzel alıyordum. Benim setteki herkes Covid oldu. Ben Covid de olmadı bu dönem.
Evet, bağışıklık.
Yani bağışıklıkla ilgili herhalde, bence virüsler hepimizin içinde dışında bir yerinde dolaşıyor ama bağışıklığı sağlam olanlar daha rahat tolere ediyor.
Aynen.
Zayıf anda üşüttün, bir şey oldu, terledin, rüzgar yedin belki vuruyordur ama bağışıklık her şey gibi bir şey.
Evet. O yüzden bağışıklığınızın düşük olduğu durumları çok uzun süre yaşamanızı önermeyiz. Yani mesela bir gün uykusuz kalabilirsiniz ama üst üste 3 gün uykusuz kalmanız çok ciddi olabilir. Çok.
O zaman bağışıklığımızı sağlam tutmak için bir kere bu gıda takviyelerine dediğimiz dikkat edeceğiz.
Üçü en başta. Evet.
Beslenmemize dikkat edeceğiz, uykumuza dikkat edeceğiz, egzersizimize dikkat edeceğiz, sağlıklı yaşayacağız sonuçta.
Uykumuza. Bir de egzersiz. Bunlarla birlikte her zaman biz bu kadar anlattığımız hepsinizi kefenin bir tarafına koyun. Kefenin öbür tarafı da ruh sağlığımız.
Şimdi onu diyecektim, içimden o geçti.
Mutlaka.
Hani bunları yapıyorsam abi oradan psikolojik bir şeye takıldım mı?
Ruh sağlığı. Yarısı. Yarısı. Yani toksik bir ilişkiniz, toksik bir ortamdasınız, iş toksik size geliyor. Gerçekten çok üzücü bir durumu yaşıyorsunuz ve bunu aşmak için bir terapi almadınız. Çok önemli bir kaybınız var. Ya da gerçekten hayatınızda umutsuzsunuz. Bunları aşmanız lazım, bunları bulmanız lazım, bunları çözmeniz lazım.
Zaten o haldeyken onları yapamıyorsunuz ki hocam. Self sabotaj başlıyor. Onu benim en çok yaptığım şey olduğu için kendi kendini sabote ediyorsun yani illa.
Bu arada şuna dikkat edelim. Yani şu ikisini birbiriyle destekleyecek olan. Biyolojinizi düzelttiğiniz zaman psikolojiniz bundan etkileniyor. Psikolojiyi düzelttiğiniz zaman biyolojiniz bundan etkileniyor.
Yani ikisini birbiriyle asla yarıştırmayalım. Biz fonksiyonel tıp kliniğinde mesela hastanın psikolojik olarak destek alacaksa, uyku düzensizliği varsa hemen onunla ilgili de terapileri ya da işte bir şekilde biofeedback, nörofeedback ne yapılması gerekiyorsa bunlar da başlıyor. Ama bir yandan da D vitamini 5 ise ya da işte dediğimiz gibi ferritin değeri 3 ise, kansızlıktan inanılmaz derecede kötü durumdaysa, B12'si 200'lerdeyse falan tabii ki bunları da sağlamanız lazım.
Halsiz.
Mikrobiyotası çok bozuk, beslenmesi çok bozuk. Bunu düzene sokmadan toparlayamazsınız. Ben mesela en çok böyle yetişkin çağına adım atmak üzere olan arkadaşlarımız çocuklarını getiriyorlar. Yetişkinlik çağına adım atan çocuklarda bağırsak florasını düzelttiğimizde annelerinden duyduğumuz şey, hocam huyu suyu da değişir mi insanın? Evet. Mikrobiyotası değişirse huyu suyu da değişir. Bu çocuk bana hep aksi cevap veren, hep böyle sert, hep bilmem ne. Ben bunu buluğ çağına girdi, işte gençlik falan filan ona bağlıyordum.
Ne kadar enteresan.
Mikrobiyotasıyla alakalıymış. Mikrobiyotası düzeldi. Huyu suyu değişti. Çok sakin, çok anlayışlı, çok şey. Dolayısıyla da ben burada biyolojiyle psikolojiyi yarıştıran değil, onları ortak bir yerde buluşturan bir yaklaşımı sergilemek istiyorum. Tabii bunun dışında, bu şeylerin dışında mutlaka anti-aging kısmıyla da uğraşan, ben artık 50'li yaşlarıma geldim, yaşlanmak istemiyorum dediğinizde hayatınıza almanız gereken bazı şeyler var. Bunların başında alfa lipoik asit, koenzim Q10, NAD, bunu özellikle dil altında eriyebilen formları çok güzel oluyor. PQQ dediğimiz bazı ham maddeler var. Bunları hayatınıza aldığınız zaman antioksidan mekanizmalarınız çok aktif olarak güzel bir şekilde devam ediyor ve anti-aging için kendinize yarar sağlamış oluyorsunuz. Ya da işte kadın hastalıkları ile ilgili ben sıcak basmaları yaşıyorum, hormon replasman tedavisi almadım. Sıcak basmaları için black cohosh denen bir bitki var. Türkiye'de ismi değişik ama black cohosh çok bilinen haliyle ismi İngilizceden gelmiş. Veya işte diyelim ki hayıt bitkisi, B6'lı kombinasyonları ciddi anlamda adet düzensizliklerine iyi gelebiliyor. Bunları niye söylüyoruz? Çünkü bunlar için sentetik ciddi ilaç kullanımları söz konusu. Sentetik ciddi ilaç kullanımı yerine böyle içinde de takviye olarak alabileceği, içinde ham maddesi temiz olan, katkı maddesi bulunmayan şeylerle biz bu ritmi kazandırabiliriz. Ardından da fonksiyonel tıpta bahsettiğiniz o şeyler, hayat tarzı ve beslenme değişikliklerini sağladığınızda ihtiyacınız kalmaz. Ben her zaman ne söylüyorum? Kendinize bir 3 ay verin. Bizim fonksiyonel tıp programımız genelde 3 ay sürüyor. Kendinize bir 3 ay verin, sonra daha ciddi tedavilere girişin.
Hocam valla sizi her gün görmem lazım. Çok güzel, böyle motivasyonum da artıyor. Bilgilenmem zaten artık tavan olacak. Yakında bana bir sertifika verirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada sosyal medyadan bu salı akşamları olan yayınınızı da kaçırmıyorum. Size çeşitli önerilerle de gelebilirim.
Teşekkür ederim.
Merak ettiğim her şey burada yetmediği zamanlarda. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.